İlk videomuzu YouTube'da yayınladık. Bakalım izlenme oranları şimdilik düşük ama ben artacağını düşünüyorum. Aradan geçen zamanda neler yaptığımızı anlatalım. Birkaç parça eşyamız geldi. Çamaşır makinemiz yenidir. Çok sevdiğim bir parça çünkü kurutma fonksiyonu var. Evimiz şimdi küçük. Yani buraya bir de kurutma için aparat gelmeyecek. Önceki evdeki, kiradaki evimdekini orada bırakmayı düşünüyorum. Ocağımız yeni takıldı. Electrolux. Gayet şık görünümlü bir ocak. Kombimiz takılacak. Sanırım aşağıdan kombiyi takan ustalar da gelmiş olabilir. Yerde ona ait aparatlar var. Şurada kombimizin kutusu duruyor. Kombinin gireceği bölme burası. İlk başta ben evin içinde kombi olur mu diye biraz endişelendim ama bir sıkıntının olmadığını öğrendim. Borumuz biraz yanlış takılmış, onu kesecekler. Burası sadece kombiyle ilgili bölüm olmayacak. İçine değişik böyle raflar falan dizayn edilecek. Takılsın, ondan sonra yeni bir video çekeriz. Görüşmek üzere. Şimdilik. Herkese merhaba tekrar. Kombimiz takıldı dün. Dün takıldıktan sonra video çekemedik. Yaklaşık 3-4 saat sürdü. Kombimiz böyle hoş, sessiz çalışıyor diye hani zaten salonda olduğu için bu modeli tercih ettik. İyi araştırdık. Kombiciler dün biraz kötü yorum yaptı, boş niye alıyorsunuz falan diye ama fikrimden yine vazgeçmedim. Onları yapana kadar bayağı bir vakit geçti, biraz gençlerdi. Servis gelecek şimdi. Doğalgazımız yok. Evi Aralık ayında almıştık. Mayıs'a kadar, Mayıs oldu. Mayıs'ın sonu oldu, hala doğalgazımız gelmedi. Bir tane de masa gelecek Ikea'dan. Masa değil, ada gelecek, pardon. Tabii o ada masa olarak da kullanılacak. O yüzden masa da diyebiliriz. Üstüne de burada satın almış olduğumuz avizemiz var. Buradaki ışıklar şimdi geçici süreliğine, onlar iptal olacak. Avize adanın üzerine gelecek. Öyle güzel bir şekilde nasıl yerleştireceğimizi düşünüyoruz. Yani normalde orası ama oraya bir televizyon gelmez. Yani şuraya L tipi koltuk gelecek. Oradaki koltuktan o televizyonu görmek, o televizyonu oraya sıkıştırmak çok mantıksız. Zaten bu evi almaya ben ilk girdiğimde, ya bu odaya girdim, ilk düşündüğüm şey televizyon nereye konacak? Yani şuraya konmaz. Çok uzatmadan sonlandırmak istiyorum ama şu dolap kapaklarındaki kulplardan söz edeyim son kez. Burayı ilk aldığımda ilk değiştirmeyi istediğim şeyler bu kulplardı. Çünkü çiçek motifleri var. Birazcık babaanne evi havası katıyor. Yani gayet modern döşenmiş bir evde bu tarz dolap kulplarının ne işi var sorusu akla getirilebilir. Bir de gayet böyle sanki kadınlara hitap eder şekilde düzenlenmiş. Halbuki 1+1 evlerde genelde ya erkekler oturur ya da bekar kadınlar oturur. Bekar kadınların evi de evli kadınların hiç bilincinde değildir. Bunlar da sosyolojik tespitler. Yani başka planlarımız, normalde koltuğumuz var. Ikea'dan alındı. Vimle model. Böyle kırmızı, hafif beyaz desenleri var. Köşeye konacak.
Onu montaj yapmayı düşünüyorduk bu hafta. Taşınamadığım için o da ertelendi. Yani moral bozucu şeyler var. Çünkü her şey çok gecikiyor. Hem salgın sürecinden hem ne bileyim yani evle ilgili bazı şeyler aksak yürüyor ama yine de mutluyuz. Manzaramız var. Yani Haziran gelmeden umarım taşınırım diye düşünüyorum.